Değerli konuğum Uluslararası İlişkiler Uzmanı Doçent Doktor Ali Fuat Gökçe bizlerle birlikte. Sayın Gökçe hoş geldiniz. Şimdi artık dakikalar var. Birazdan da ikinci rehine takasının gerçekleşeceği bilgisini paylaştık biz. Son bilgileri de arkadaşımız Kaan Kalyoncu aktardı. Gelinen süreci öncelikle nasıl değerlendiriyorsunuz? Özellikle şu başlıkla da başlamak isterim. Ateşkeste bir kalıcı süreç önümüzdeki günler itibariyle olur mu, gerçekleşir mi açıkçası? Rehine takasının hemen ardından da en fazla merak edilen başlık bu.
Evet, Yaprak Hanım, teşekkür ediyorum. Şimdi bu sürecin ikinci gününde aksamadan yürümesi sevindirici. Bugüne kadar gelmesi mutluluk verici. Yani bu iki gün içerisinde. İlk başlarda 50'ye 150 diye rakam verilmişti. Ama bunun tarafların iyi niyetiyle daha da fazla olduğu görülüyor, aşıldığı görülüyor. Yani şu ana kadar 20 olması gerekirken Hamas'ın 27 kişiyi serbest bıraktığı, hatta üzerine bir de Taylandlı 10 kişiyi sanırım serbest bıraktığını gözlemledik. Buna karşılık da İsrail buna bir cevap veriyor. Bunlar olumlu gelişmeler olarak değerlendirilebilir ama yine de kafamızda soru işaretleri var. Acaba İsrail herhangi bir bahaneyi ileri sürüp bu anlaşmayı bozabilir mi? Ateşkesi bozabilir mi? Bununla ilgili kafamızda soru işaretleri var. Çünkü İsrail'i yönetenler, bu siyasetçileri, askeri komuta kademesi çeşitli sebepleri bahane ederek bu savaşı sürdürmeye de niyetli olduklarını biliyoruz.
Bu noktada şunu da tabii ki söylemek lazım.
Acaba,
Belki çok önemli bir noktaya temas ettiniz. Çünkü esasında İsrail'de hükümette görüş ayrılıklarının olduğunu da biliyoruz bu ateşkes konusunda, öyle değil mi?
tabii ki zaten Netanyahu'nun da ilk yaptığı açıklama zor da olsa kabul ettik dedi. Dolayısıyla büyük tartışmaların yaşandığı, büyük sorunların tartışıldığı, büyük yani buradaki soruların cevaplarının arandığı ve bazı kesimlerin de istemediği bir ateşkes ve bunun da uygulamasını görüyoruz. Dolayısıyla yani bugüne kadar yaşanan gelişmeler kazanç hanesine konabilir. Çünkü nereden baksanız işte her iki taraftan da serbest bırakılanlar var, özgürlüğüne kavuşanlar var. Ama işte dediğim gibi gelecekte ne olacak? Yarını görebilir miyiz? Yarın aynısını görebilir miyiz? Yarınki işte 13-15 neyse kişi serbest bırakılıp karşında İsrail buna cevap verecek mi? Ya da yarın bombardıman olacak mı? Yoksa şu anda bakın sadece esir takısını konuşuyoruz ama Bugün yani her iki günde bildiğim kadarıyla 300'er tır yardım malzemesi giriyor Gazze şeridine. Bu da oldukça önemli.
En büyük yardım konvoyu diyebiliriz belki de.
Evet, evet, evet. Yani bu da çok önemli çünkü tamam serbest bırakıldılar ama öbür tarafta gıdaya, sağlık malzemesine, giyim malzemesine ihtiyacı olan insanlar var. Suya ihtiyacı olan insanlar var. Enerjiye ihtiyacı olan hastaneler var. Bunların da yapılması, sağlıklı bir şekilde işletilmesi oldukça önemli. Şunu da gösteriyor bu olay. Bu sürecin böyle sağlıklı işlemesi, sorunsuz işlemesi taraflar arasında da belirli bir yumuşama olur mu? Bunu da temenni ediyoruz. En azından İsrail nezdinde bir yumuşama olur mu? Bunu da temenni ediyoruz. Ama dediğim gibi böyle olması isteğimiz, arzumuz bu geçici ateşkesin kalıcı hale gelmesi, bunun ardından barış masası oluşturulması temennimiz. Ama İsrail'in bugüne kadar izlediği politikalar ve işte bunun benzeri politikaları görünce pek de umudumuz yok Yaprak Hanım. Çünkü işte
Bir de özür dilerim, Savunma Bakanlığı'ndan zaten bir açıklama geldi. Bundan sonra ateşkesin hemen ardından kaldığı yerden çok daha şiddetli bir biçimde devam edeceği de söyleniyor.
evet işte bakınız biraz önce de belirttim. Siyasi liderlerin, yönetenlerin ve askeri komuta kademesindeki kişilerin açıklamaları bize bu umudu ve ümidi vermiyor. Yani burada bir barış olur mu, bu ateşkes kalıcı hale gelir mi, bunu vermiyor. O zaman kafamızda şu soru işareti var. İsrail neden bunu kabul etti? İşte burada da kabul etmek zorunda kaldı diyebiliriz. Çünkü hem kendi iç kamuoyu, bu rehinelerin ailelerinin yaratmış olduğu kamuoyu, yapmış oldukları gösteriler, yine dış kamuoyu ve özellikle Amerika Birleşik Devletleri merkezli bazı çifte pasaportlu vatandaşların burada yer alması, esirler içerisinde yer alması, dışarıdan gelen İsrail hükümetine karşı böyle bir baskılar İsrail'i böyle kısa süreli de olsa adım atmaya yöneltti. Bir başka sebep de tabii ki ordusunun oldukça da yıpranmış olması burada. Yani İsrail ordusunun meskun mahal muharebesinde istenilen seviyede başarı sağlayamadığını görmek gerekiyor. Dolayısıyla İsrail bu 4 günlük süre içerisinde mesela basın mensubu arkadaşlar bunu takip edebilir mi bilmiyorum ama acaba İsrail ordusu bu yerinde de askeri tabirle yerinde değiştirme diyoruz buna. Yerinde değiştirmeyi yapıyorlar mı? Yani birliklerini yeni kuvvetlerle değiştiriyorlar mı? Çünkü sahada olanların bir şekilde büyük kayıplar vermeleri sebebiyle psikolojik olarak da yıprandıklarını değerlendirmek lazım ki öyle değerlendiriyorlar.
Bunu onlara moral vermek için onları çekip aynı yerlere yeni güçleri koyabiliyorlar mı, koyuyorlar mı? Bunların da gözlemlenmesi bana göre önemli. Eğer böyle bir şey varsa da o biraz önce söylediğimiz iddia doğrultusunda da söylediklerimiz gerçekleşmiş olabilir diye düşünüyorum ben. Çünkü bu da önemli. İsrail ordusunun yıprandığını da düşünüyoruz. Acaba yerinde değiştirme var mı yok mu? Bu da ayrı bir husus. Dolayısıyla işte bütün bu sebeplerden dolayı İsrail'in buna yanaştığını, zoraki kabul ettiğini düşünebiliriz. Çünkü yani bu İsrail'in istediği bir ateşkes değil. İsrail tarafının gönüllü olarak kabul ettiği bir ateşkes değil. Hamas'ın dikte ettirdiği ve işte arabulucu ülkelerin de desteklediği ve İsrail'in kabul etmek, biraz önce belirttiğim sebeplerden dolayı kabul etmek zorunda olduğu bir kısa süreli ateşkes. Buradaki temennimiz bunun kalıcı hale gelmesi.
Peki yani şunu da sormak isterim. Bu 4 günlük süreci avantaja çevirebilirler, özellikle savunma anlamında dediniz siz. Peki diyelim ki takviye kuvvetler geldi, bir şekilde tekrar çatışmalar var. Ne kadar süre devam edebilir? Yani ne kadarlık bir güçleri olabilir diye sorayım.
Şimdi bunu hem İsrail açısından hem de Hamas açısından ayrı ayrı değerlendirilebilir Yaprak Hanım. Şimdi İsrail güçlerini yedekleri var. Yedeklerini belli bir zaman içerisinde eğitti, tekrar eğitti. Bunları sahadaki askerlerle değiştirerek sahaya sürebilir. Taze kuvvettir, taze kandır. İsrail açısından önemli. Hamas'ın var mı böyle yapabileceği güç? Yok. Yani Hamas'ın böyle bir gücü yok. Dışarıdan bir savaşçı gelmediği sürece kendi mevcut savaşçılarıyla onları dinlendirerek ya da yıkılmış ya da işte çökmüş mevzilerini, tünellerini yeniden onararak yeni bir savaşa, yani şiddetli bir savaşa hazırlanabilirler. Bunu bu şekilde değerlendirmek lazım. Ama her iki tarafta bir şekilde askeri açıdan da nefes almış duruma geldi. Burada ne kadar sürer peki bu savaş? Onu tam bilemeyiz ama gördüğümüz kadarıyla 20 gün içerisinde, yani 48 günlük bir süre var ama 20 günlük bir kara harekatı yapıldı. 20 günlük kara harekatı sürecinde yaklaşık olarak pek bir şey elde edemediklerini gördük. Yani Gazze kent merkezinin tamamen kontrol altına alınamadığını gördük. Şimdi buradan hareket ettiğimizde şimdi nihai amaçları Gazze şehrinin hepsi olan İsrail'in önce Gazze'yi temizledikten sonra diğer Han Yunus olsun, Refah bölgesi olsun, oradaki kentlerinde neler yapacak? Mutlaka orayı da bombalayacak. Çok yoğun bir bombardımana tutacak Gazze'de olduğu gibi. Yani bu ateşkes olmadığı takdirde süresini bilemediğimiz ama uzun süreli bir savaşa da Burada göze almak gerekir. Bunu da tahmin etmek gerekir. Uzun süre olacağını tahmin etmek gerekir diye düşünüyorum ben.
Şimdi başa dönecek olursak, başlarda aslında İsrail'e yoğun bir destek vardı hem Avrupa hem de Amerika'dan. Bugüne geldiğimizde acaba o durum biraz değişti mi? Çünkü bak yani toplumsal hareketleri de görüyoruz. Filistin lehine dönen protestoları da görüyoruz dünyada. Bu konuya ilişkin ne söylemek istersiniz?
Yaprak Hanım, yöneticiler açısından İsrail'i destekleyenlerde herhangi bir değişiklik yok. Yani siyasiler, siyasi iktidarlar açısından bunu kastediyorum. Hükümetler açısından diyelim daha doğrusu. Burada bir değişiklik yok. Bunların niyetleri gene aynı. İşte Amerika biraz birkaç açıklama yapıyor Biden. Blinken çok büyük tepki aldı. Onun biraz bugüne de sessiz olduğunu görüyoruz. O Yahudi açıklamasıyla gerçekten büyük tepki aldı. O biraz sessiz. İşte Biden açıklamalarında kendisinin bu suça ortak olmamak adına birazcık yumuşatıcı açıklamalar yaptığını görüyoruz ama bu yeterli değil. Yani bu Biden'ı kurtaracak bir açıklama değil. Yine işte ABD'de bir insan hakları kuruluşu Biden'ı bu savaşı önleyemediği için mahkemeye veriyor ama bu önemli değil. Önleyememek fiili ayrı, desteklemek fiili ayrıdır. Desteklemekten verseler Biden kurtaramaz. Yani böyle gelişmeler var kısaca. Dolayısıyla siyasilerde bir değişiklik yok ama kamuoyları önemli. Şimdi bu ülkelerin kamuoyları da harekete geçtiği andan itibaren siyasilerin duyarsız kalması düşünülemez. Yani şunu hep söyledik. Yahudi lobisi, Ermeni lobisi varsa o bölgede yaşayan Müslüman halklar da var. Şunu söyleyebiliriz. Müslüman lobisi yok. Bunda haklıyız. Bunda onlar da haklı. Çünkü Müslümanlar o ülkelerde siyasi arenada pek gözükmüyorlar. Ya da oradaki sermayeye onlar kadar sahip değiller. Ama sonuç itibariyle eğer seçmense bu kitleler, Müslüman kitleler, seçmen özellikleri varsa, vatandaşsa o zaman sandığa gittiğinde buradaki her bir Yahudinin, her bir Ermeni ile beraber eşit oy hakkına sahip. Dolayısıyla burada meydana gelecek gösteriler sadece Müslümanlar nezdinde yapılacak gösteriler ya da Müslüman lobilerin harekete geçirdiği duyarlı insanların, Hristiyanların seslerini yükseltmeleri orada seçimle iş başına gelen hükümetleri mutlaka kaygıya düşürecektir, düşündürecektir onları ve bununla ilgili olarak da bu sesler ne kadar yükselirse onlar da o kadar bu soruna çözüm bulmak için arayış içerisine girecektir. Ama bunun geç olmadan yapılması gerekir.
Hatta son anketlere baktığımızda Biden'ın Oylarının bir hayli gerilediğini de görüyoruz. Bu yani bunda İsrail-Hamas çatışmalarının ve orada Amerika'nın tutumunun bir etkisi var mıdır? Yoksa yani işte beraberinde biliyorsunuz ekonomikte birçok problem var. Yoksa ekonomi mi nasıl değerlendirirsiniz?
Tabii ki bugüne kadar ekonomik göstergeler yani yaklaşık bir yıldır, 2 yıldır hep aynıydı. Ya da biraz daha tedrici olarak olumsuzluğa doğru gitmiş olabilir ama sonuç itibariyle bu yapılan anketlerde düşüş hızlanmışsa son anketlerde öncekilere göre o zaman bunun etkisi mutlaka vardır diyebiliriz. Çünkü burada hakikaten Biden'ın önleyememeyi bırakın büyük bir destek verdiğini görüyoruz. Önlemek için de bir çaba sarf etmiyor. O da ayrı bir konu zaten. Yani işte biraz önce dediğim gibi ben söyledim, Netanyahu beni dinlemedi deyip kurtarabilir. Ama desteklemek fiili ayrıdır. 14,3 milyar dolar yardım veriyorsunuz. İki tane uçak gemisini, filosunu buraya gönderiyorsunuz. Bu açık destektir. Siz üçüncü gün, dördüncü gün geliyorsunuz. Bu açık destektir. Dolayısıyla bütün bunları işte İsrail'in yapmış olduğu katliamları, saldırıları arkasına ABD'yi alarak, Amerika Birleşik Devletleri alarak yaptığını kendi kamuoyu da biliyor. Bunu herkes biliyor. Tüm dünya kamuoyu biliyor. Ve dolayısıyla burada oy kaybetmesi ya da oy oranlarında düşüş olması olağandır diye söyleyebilirim.
Bir de tabii ki rehinelerin, bırakılan rehinelerin durumları da çok önemli. Bundan sonra onların nasıl bir gelecek bekliyor? Çünkü özellikle geride sağ kalan yakınlarının oldukça endişeli olduğunu biliyoruz. Psikolojik açıdan da çok zor bir süreçten de geçtiler ve uzun bir zaman dilimi olduğunu da söyleyebiliriz. Ne söylersiniz?
Şimdi Yaprak Hanım, yine bunu hem Filistin hem İsrailler üzerinden konuşmak lazım. Şimdi İsraillerin burada serbest bırakılan İsrail vatandaşlarının mutlaka bir sorgulaması yapılır. Yani yaklaşık 48 gündür Hamas'ın elinde olan bu İsraillerin İsrail istihbarat vasıtası, mekanizmaları vasıtasıyla nerede tutuldukları, işte tutuldukları yerlerin özellikleri, tünel mi değil mi, yani onların size nasıl davrandığı sorusunu sormazlar. Bakın bunu sormazlar. Soracakları şey şu: sizi nerede barındırdılar? Size bulunduğunuz yer tünel miydi, hastane miydi? Bakın bu sorular sorulacaktır. Yaralılar geldi mi? Oraya hiç cenazeler geldi mi? Ne gibi silahları vardı? Silahları gördünüz mü? Gibi sorular sorulacaktır. Bütün bu sorular bile İsrail o rehinelerin psikolojisini olumsuz yönde etkileyecek hususlardır. Bir kere bu insanlar sonrasında dahi İsrail istihbaratı tarafından rahat bırakılmazlar.
Yani istihbari bir faaliyetin bir parçası olacaklar diyorsunuz, yanlış anlamıyorsam.
Çünkü yani şöyle Yaprak Hanım, bakın bunlar tabii İsrail hükümeti bunları önce bir sorgulayacak istihbarat vasıtası. Bunları serbest bıraktıktan sonra yine takip edecek. Çünkü şunu düşünebilirler.
Bu Hamas'ın birer ajanı olmuş olabilirler. Hamas'a sempati beslemiş olabilirler buradaki 50 günlük şeyde. Bizim aleyhimize çalışabilirler diye sıkı kontrol altında olacaklardır bunlar. Bunları mutlaka kontrol edecektir İsrail hükümeti. İsrailleri kastediyorum. Filistinlere dönecek olursak bu daha vahim. Çünkü geçmişteki uygulamada baktığımızda İsrail'in serbest bıraktığı bazı Filistinleri sudan sebeplerle tekrar tutukladığı, gözaltına aldığını biliyoruz. Şimdi bunlar serbest bırakan Filistinlerin işte basında okuduğumuz kadarıyla gelenek göreneklerine bağlı olarak tatlı dağıtmaları, işte burada geçmiş olsun ziyaretlerini yapmaları, kutlama yapmaları, bunların dahi yasaklandığını, engellendiğini duyuyoruz. Şimdi bunlar yapmaya kalksalar, şimdi yıllardır görmüyorsunuz bir akrabanız serbest bırakılmış, görmek için gidersiniz. Şimdi bunlar yasaklandığı zaman insanlar yine gider. Bu sefer bunu bahane edip bunların daha sonraki dönemlerde, şu anda bunu yapamaz belki. Şu andaki sıcak ortam, siyasi gelişme, mevcut durumdan dolayı belki bunu yapamaz İsrail ama bir dahaki belki bir yıl sonra, belki 6 ay sonra bu savaş bittikten sonra bu insanları çeşitli sebeplerle, çok basit sebeplerle tekrar önceki uygulamalarına dayanarak söylüyorum bunu, tekrar hapishaneye alabilir diye düşünüyorum ben. Bu da Filistinler için oldukça kötü bir durum.
Peki, çok teşekkür ederiz değerli hocam. Yayınımıza katıldınız. Değerli görüşlerinizi bizlerle paylaştınız. Umudumuz tabii ki bu rehine takasının barışı getirmesi esasında bölgede. Biz de o haberleri veriyor olmayı isteriz önümüzdeki günler itibariyle.
Ben teşekkür ederim. İnşallah güzel haberler verirsiniz. Hep beraber izleriz.
Teşekkür ederiz. Sevgili izleyiciler, devam edeceğiz.